Rüyamda gördüm seni.
Zaten anca rüyanda görürsün.
Hocam, yalnız davul bile dengi dengine demişler. Bu eşleşme çok dengesiz oldu. Hayır yani. Bazılarımızın gelir düzeyi yüksek, bazılarımızınki alçak.
Evet hocam. Bazılarımızın şeref düzeyi yüksek, bazılarımızınkisi alçak.
Şu afişe baktım Yahşi Batı'nın. Sen orada dublör mü oynattın yoksa kendin misin? Cemil İpekçi'ye daha çok benziyor.
Buradan yola çıkarak mı söylüyorsun, afişte görünmeyen bir yeri mi gördün?
Gözleriniz çok güzel. İnsan bakmaya doyamıyor.
<laughs> Evet. Ya biraz kızıyorum kendime. Keşke bu kadar yakışıklı olmasaydım diyorum.